Efendim iyi günler, Medya Mahallesi'ne hoş geldiniz. Biliyorsunuz Başbakan bugün çılgın projesini açıklayacak. Hatta saat 11 denmişti. Dolayısıyla her an lafımız kesilebilir, program bitebilir ve biz Başbakan'ın açıklamasına dönebiliriz. Ama ben Başbakan'ın çılgın projesini beklerken Türkiye'nin çılgın gündeminden birkaç satır başlığı vermek istiyorum ve onların içinde birkaçına dair de çok önemli bir kampanyayı ilk
Evet.
kampanyanın başlığını söylersek belki zaten bir ipucu verecek.
Sürekli aydınlık için One Minute Karanlık kampanyası.
Sürekli aydınlık için One Minute Karanlık.
One Minute Karanlık, evet.
Şimdi birazdan geleceğiz One Minute Karanlık çağrısı neyi hedefliyor? Daha önemlisi bu kampanyanın gönüllüleri var. Onlar kimler ve ne söylüyorlar? Çok ilginizi çekeceğini düşünüyorum ama dediğim gibi biz bir çılgın gündemimize bir başlayalım. Başlıkta da görüyorsunuz. Hakikaten çılgın. Yani bir başka ülkede Türkiye gibi çağdaşlıkla buluştuğunu iddia eden bir ülkede bu başlıkların hangisi yer alır bilmiyorum ama heykele yıkım. Hürriyet Gazetesi'nden başlayalım. Hürriyet Gazetesi infaz edildi diye. Çünkü insanın, herkesin aklına ilk gelen bu oldu. Başından başladılar çünkü, kellesini aldılar diye yorumlandı biliyorsunuz heykelin. Ve çarpıcı olan da şu, sırtı Hürriyet Gazetesi'nin spotundan okuyorum efendim. Sırtı Kars Kalesi'ne dönük heykelin başı dün işçiler tarafından Allahu Ekber diyerek tekbirle kesilmiş. Şimdi nedir bu? Hani tekbir getirmek için o heykeli nasıl algılıyor olmak, o heykele nasıl bakıyor olmak gerekir? Bunun hakikaten konuşulması gerekiyor. Bundan hemen kimileri işte vay hani din düşmanı ya da şu bu karşıtı demesin. Ama hakikaten düşünmek gerekiyor 88 kere. Habertürk gazetesinde de aynı şekilde onlar spottan başlığa çıkartmışlar. Habertürk anıtın başını tekbirle kestiler diye. Şimdi şunu söylememe izin verin. Biz bunu neden duymuyoruz diyeceksiniz. Çünkü baktım hiçbir görüntüde, videoda yok. Nedeni şu, görüntülerin çekimine uzaktan izin verildi. Oysa gazeteciler, meslektaşlarımız yıkıma yakından tanık oldular. Dolayısıyla bunu duydular. Habertürk'te anıtın başını tekbirle kestiler diye vermiş. Şimdi Türkiye'den adalet manzaraları inanılmaz Yani bu program yetmez, geçeyim ama hademelerle gebelik testi manşetini vermeden geçmeyeyim. Çünkü hakikaten gündeme mutlaka kayıt düşülmesi gereken, hani çılgın gündem diyoruz ya, alın size bir örnek. Olay İstanbul'da geçiyor. Büyükçekmece'de bir ilköğretim okulunda geçiyor. Müdür talimat veriyor. 7. sınıftaki bir çocuğu EK kadın hademeye teslim ediyor. Kadın hademe tuvalete götürüyor çocuğu. İdrarı alıyorlar ve oracıkta hamilelik testi yapıyorlar. Müdür bu sırada kapıda bekliyor. Çocuk intihara kalkışıyor bunun üzerine. Okuldan alınıyor zaten, okula gidemem ben artık diyor. Milli Eğitim dosyayı kapatıyor. Bu dosya nasıl kapanır bilmiyorum. Lütfen izleyicisi olun, takipçisi olun, kapatmayın bu dosyayı. Bugün sadece hani Başbakan çılgın projeyi açıklayacak ya, galiba çılgınlık günü diye kutlayabiliriz bugünü. Beni de biraz çıldırmış görürseniz sevgili izleyiciler kusura bakmayın ama 7. sınıftaki bir kız öğrenciye yapıldı bu. Milli Eğitim dosyayı kapatmış ama savcılıktaymış. Savcılık kapatmayacak diye umuyorum. Cumhuriyet Gazetesi ile devam edelim. Cumhuriyet Gazetesi'nde Suriye'de müdahale işaretleri manşetine ben dikkatinizi çekmek istiyorum. Kimin müdahalesi? Amerika Birleşik Devletleri personelini çekiyormuş. Dolayısıyla oradan gelecek bir müdahale olabilir. NATO adı altında olabilir. Başbakan çok zor durumda. Dün sert olmasınlar dedi ama çok sesini yükseltmedi Mısır'da olduğu gibi ya da Libya'da olduğu gibi sonrasında. Bu arada önce başını kestiler diye yıkım haberini keza görüyorsunuz. Başka gazetelerde varsa da göremedim. Belki içerilerde var. Bir haber daha paylaşayım Cumhuriyet Gazetesi'nden. Pek çok ilde BDP'nin çadırları sökülüyor. Sabaha karşı polis baskınıyla. Bu arada itiş kakış doğal olarak yaşanıyormuş. Mahmut Oral ve Bekir Şahin'in haberinden okuyorum sizlere. Ve nitekim Tunceli'de o arbede sırasında bağımsız aday sanatçı Ferhat Tunç başından yaralanmış. Çadırın demir direği başına isabet etmiş çünkü. Ama zannediyorum sağlığında korkulacak bir şey yok da toplumun sağlığı ve tansiyonu ne durumda bilemeyeceğim. Sabah gazetesiyle devam edelim. Şimdi Sabah gazetesi çok sık bir medya dersi gibi karşımıza çıkıyor. Keza hemen hemen her gazetede var. Birinci sayfasından söz ediyorum. Heykelin yıkımı Bir daha bakıyorum. Hani son anda Allah'ım atlamış olabilir miyim, görebilir miyim diye. Hani küçük böyle başlıklara sıkışmış olur diye. Hayır, heykel yıkımı yok efendim Sabah gazetesinde. Suriye için B planı hazır. Ankara gizli kodlu B planını masaya yatırıyormuş. Ceyda Karaarslan'ın özel haberinden okuyoruz. Ama nasıl? Plana bakarsanız, daha doğrusu Sabah gazetesindeki habere bakarsanız, müdahalenin olması ihtimaline karşı bir B planı bu. Göçe karşı kamplar, sınırda yakın izleme gibi. Yani müdahalenin eli kulağında. Bu Türkiye'yi, iktidarı, bölgeyi bambaşka biçimde etkiler. Çünkü hani stratejik kardeşliğimizin artık ortaklığın ötesinde bulunduğu bir ülkeden söz ediyoruz. Son yıllarda sınırımızı da aştık malum. Şimdi böyle çılgın bir gündemde bir nefes alalım. Kaan İşmen'e sözü bırakalım. Kaan, Susurluk'tan sonra çok popüler, hatta efsane bir kampanyaydı Bir Dakika Karanlık.
Doğru.
Şimdi bunu canlandıracaksınız.
Evet.
Neden? Hangi amaçla? Kimlerle?
Şimdi nedenleri aslında çok açık işte. <laughs> Sizin de burada her sabah anlattığınız gibi. Ülkede maalesef çok fazla sorun var ve hani bu sorunlarla ilgili ülkenin çok da bilgilendiğini yeterince düşünmüyorum. Zaten bizim amacımız da bu. Eğer bu sorunların üzerine gider ve halkı bu sorunlarla ilgili yeterince bilinçlendirirsek sanki seçimde daha farklı tablolar ortaya çıkartabilirmişiz gibi bir his var içimizde açıkçası. Dolayısıyla var olan gündemdeki sorunları, mesela HES problemini, mesela nükleer problemini, evet, evet,
HES, hidroelektrik santral, nükleer santral. Bu arada arkadaşlarım dün hazırlamış ama kullanamamıştım. Çernobil'in 25. yılıydı dün.
evet, evet, evet,
Ve ortaya çıktı ki dönemin bakanı Cahit Aral aslında meclisteki gizli bir toplantıda itiraf etmiş. 40 santim derinden aldığımız toprakta radyasyon çıktı ve fındığa geçti demiş.
evet, doğru, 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 doğru,
Yani yalan söylenmiş.
evet, evet.
Ve hala Karadeniz bunun etkilerini yaşıyor. Kanserden ölenlerle.
Binlerce yıl, binlerce yıl devam edecek etkiler var. Yani özellikle yakın çevresinde. Şu an Japonya için de geçerli bu. Zaten orada da açıklıyor bilim adamları sürekli. Yani aslında işte bilinmesi gereken şeyler bunlar. Yani ne uğruna riske atıyoruz geleceğimizi, Bunları herkese yayabilirsek kitlesel bir eylem yapabilir ve bu kitlesel eylemin içerisinde tüm bu sorunları insanlara yeterince açabilirsek eğer ki amacımız bu, her şey daha farklı olacak diye düşünüyoruz. Onun için ışıklarımızı yakıp söndüreceğiz 1 Mayıs'tan sonra.
Şimdi daha somut anlayabilmek için, yani bunun işte şu oluncaya kadar, diyelim ki öğrenciler eylem yapıyor, diyorlar ki en azından ÖSYM Başkanı Ali Demir istifa edinceye kadar biz eylemimizi devam edeceğiz diyor. Bir parantez açayım, hazır çılgın günümüzdeyiz. ÖSYM Başkanı Ali Demir'in istifası için bir çağrıda ben şöyle rahat rahat yapmak istiyorum.
Biz de bulunuyoruz. <laughs>
Ama anladığım kadarıyla bu kampanyanın böyle bir hedefi yok.
Yok, biz seçime kadar devam edeceğiz.
Sadece dikkat çekmek mi amacınız?
Dikkat çekmek, bilinçlendirmek ve tekrar insanları bir araya toplamak.
Ve bilinçlendirmek.
Yani şu anda her konuyla ilgili mücadele eden çeşitli yapılar, STK'lar, gruplar var. Fakat yani bunlar tek başına mücadelede çok yeterince etkili olamıyorlar. Mesela işte dün bahsettiğiniz 25. yılında Çernobil'in Karadeniz İsyanı'nda platformu bir yürüyüş düzenledi Taksim'de. Yaklaşık işte 5000 kişi kadar bir insan vardı. Pazar günü nükleer karşıtı platformu Kadıköy'de bir miting düzenledi. Yine yaklaşık 5-6 bin kişi vardı. Yaklaşık 15-20 gündür Anadolu'yu, Büyük Anadolu yürüyüşü var. Anadolu'yu vermeyeceğiz yürüyüşüne katılan arkadaşlar var. Ama bunlar yeterince bilinmiyor.
Nükleere karşı o yürüyüş özellikle Anadolu'yu vermeyecek.
Anadolu'yu vermeyeceğiz HES'lere karşı.
HES'lere pardon.
HES'lere karşı.
Hidroelektrik santrallere.
Evet, evet. Yani 7 bölgeden şu anda Türkiye'nin 7 bölgesinden Ankara'ya yürünüyor. Bu yaklaşık 55-60 günlük bir yürüyüş. Bu kolay da bir şey değil.
Tabii.
Gerçekten yürüyorlar yani. Hani bunun görülmesi.
Ve sıradan insanlar, yani sıradan insanlar derken hani tarlasından kalkmış çiftçiler, ev kadınları değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Tamamen bireysel benim bildiğim hareket.
Hı hı.
Ve işte köylülerle birlikte şehirden gelen aydınlar, aktivistler hep birlikte el ele yürüyorlar. Ve yani dertlerini Anadolu'yu vermeyeceğiz başladı.
Ne zaman başlayacak bu kampanya? Hayır, hayır.
Bizim kampanyamız 1 Mayıs'ta başlayacağız ışıklarımızı açıp kapatmaya.
Bu evet. 1 Mayıs günü, One Minute. Hı.
Evet.
Kaçta saat?
Saat 9'da.
20 akşam 9'da.
Evet, evet. Yani Mayıs ayı boyunca 9'da, Haziran'da sanırım biraz saatleri değiştirmek gerekecek, gün ışığıyla ilgili sorun olabilir.
1 Mayıs.
Ama 1 Mayıs'tan seçime kadar devam edeceğiz. Her günde farklı bir konuyu ele almaya çalışacağız mümkün olduğunca.
Nasıl duyuracaksınız peki o farklı konuları?
Şimdi bir basın açıklamamız var Cuma günü.
Yani bizim <laughs> sayemizde. Biz bilmiyorum, çılgın projeden fırsat bulursak Kaan, kusura bakma.
<laughs> Haftalık açıklayacağız mümkün olduğunca ve web ortamında da oldukça yoğun bir iletişimimiz var. Oldukça fazla insana ulaşıyoruz. Orada da açıklayacağız durumu. Özellikle Facebook'ta bir örgütlenmemiz var. Orada gönüllülerimiz var.
Peki Facebook Adını verelim ne o iletişim şeyini?
Sürekli aydınlık için One Minute Karanlık grubun sayfanın ismi.
Oradan Facebook'a böyle girerseniz, şimdi o sayfada ünlü isimlerin de çağrıları var.
Evet.
Zaten Kaan İşmen sürekli biz, biz, biz diye anlatıyor. Çoğul anlatıyor. Çünkü hakikaten bu bir el ele tutuşma, enerjileri buluşturma meselesi. Bakın kimler var o kampanyaya sürekli aydınlık için One Minute Karanlık kampanyasına çağrıda bulunan, gönüllü olarak kampanyada yer alan ünlüler kimler ve ne diyorlar?
Uzmanların tespitlerine göre Türkiye'deki tüm dereler hidroelektrik santrali olsa ülkemizin gelecekteki enerji ihtiyacının ancak %20'sini karşılayabilecektir.
Hidroelektrik santralleri ve nükleer santrallere benim de itirazım var.
Alternatif ve yenilenebilir enerjilere yönelebiliriz. Bize kıymasınlar. Daha demokratik bir Türkiye için.
Dengeli bir çevre ve bizden sonraki kuşaklara yaşanabilir bir dünya, yaşanabilir bir Türkiye bırakabilmek için nükleer santrale karşıyım.
Hidroelektrik santrallere ve nükleer santrallere benim de itirazım var.
Nükleer ve hidroelektrik santrallere ben de karşıyım. Daha demokratik bir Türkiye için.
Düşünme özgürlüğü, düşündüklerini söyleyebilme özgürlüğü ve gerçek demokratik bir Türkiye için.
Basın özgürlüğünden tutun hidroelektrik, nükleer santrallerine kadar.
Sürekli aydınlık için.
One Minute Karanlık. 1 Mayıs'tan itibaren ışıklarımızı yakıp söndürmeye başlayacağız. Sizi de bekliyoruz.
Evet, sürekli aydınlık için One Minute Karanlık 1 Mayıs gününden itibaren saat akşam 9'da bu kampanyaya katılmak için çağrıda bulundular izlediğimiz isimler. Bu arada Yıldız Kenter'in söylediklerinden hani sadece nükleer santral değil, dediğim gibi pek çok konu.
Evet,
düşünme ve ifade özgürlüğünden söz etti.
Evet.
Ahmet Şık ve Nedim Şener geliyor hemen aklına insanın.
Hrant Dink var, YGS var, Romenlerin Evinden yurdundan sürülmesi var.
Evet.
Yani mümkün olan tüm konuları işlemeye ve bu konularda bilinç uyandırmaya çalışacağız.
Dikkat çekmeye. Hı hı.
Çünkü sonuç itibariyle seçim günü sandığa gittiğinde insanlar bir bilinçle giderse bence daha aydınlık bir ülkede yaşıyor olacağız.
Biz tabii süre Başbakan ne kadar izin verecek bilemiyorduk. Neyse en azından bir 15 dakika konuşabildik. Biraz daha da konuşabileceğimizi umuyorum. O nedenle çağrıda bulunanların tümünü yansıtamadım ama aralarında
Mehmet.
Mehmet Şeker örneğin, yani doğrudan bu sorunlardan etkilenmiş insanlar da var.
Aynen öyle.
Anlatabilir misin bize onun öyküsünü?
Aynen öyle. Yani Mehmet genç bir yetenekli bir arkadaş, oyuncu, Karadenizli ve kendi ailesi de Çernobil'den dolayı çok kanser vakası görülmüş ailesinde ve birkaç yakınını kaybetmiş bildiğim kadarıyla.
Kaybet.
Dolayısıyla birebir olayın aynı zamanda mağduru Mehmet. Filmlerimizde oynarken daha bir farklı duyarlılıkla filmde oynadı ve şu anda bizim bir gönüllümüz gibi bizimle birlikte her adımda.
Hı hı. Hı hı.
Sonuç itibariyle zaman zaman şöyle şeyler görüyoruz, işte nükleer olsun ne olacak sorun olmaz, işte zaten Başbakanımızın açıklaması da malum, evinizde tüp var, tüp gaz da var diyebilecek kadar hani bu işi küçümsedi.
Yani bekarlık mesela daha ölümcül etkisi olan bir durum olarak kondu biliyorsun.
Yani <laughs> bunlar tabii çok <laughs> bilimsel açıklamalar ve gerçekçi açıklamalar değil.
Ama çılgın, çılgınca.
Yani sonuçta çok ciddi riskler var. Alternatif enerjiler varken alternatif enerjilerle daha aydınlık bir geleceğe hep birlikte yürümek varken nükleer biraz açıkçası kolaycılık oluyor. Üstelik de hiç ucuz bir enerji değil. Son derece de pahalı bir enerji. Burada aslında HES mücadelesi mesela benim daha çok önemsediğim bir durum. Ayın 3'ünde 3 Mayıs ve 5 Mayıs arasında Uluslararası Su Forumu var İstanbul'da. Dünyada 5. Türkiye'de 2. kez yapılıyor İstanbul'da özellikle.
Hı hı.
Bu da zaten bir şeyleri anlatıyor bize. Bu forumun içinde etkin olanlar şirketler ve şirketler bir nevi devletin kurumlarını istedikleri gibi yönetiyorlar bu su forumu sayesinde. Hatta yani şuraya kadar geliyor. DSİ bu sene yine İstanbul'da ev sahipliği yapıyor. Biz burada baraj yapacağız. Gidin oranın havza ayarlamasını, temizlemesini yapına kadar bir de üstelik devletin kurumları bu konuda uluslararası şirketler tarafından çalıştırılır vaziyette talimat alıyorlar.
Talimat alıyorlar diyorsun.
Yani şimdi burada söyledikleri şey de şu: su çok değerli, dolayısıyla bir değeri var ve ticaridir. Şu anda devletler ve devletin kurumları suyu yeterince yönetemiyorlar. Dolayısıyla biz varız <laughs> ve biz yöneteceğiz. Şu anda Türkiye'de 4000 tane HES projesi var. Aslında o suyun hiçbir tek gramı bile, tek damlası bile boşa akmıyor. Orada yaşayanların öncelikle o su, doğanın, hayvanların, insanların, yani o su oradan yok olduğunda doğa da yok olacak, hayvanlar da yok olacak, insanlar da yok olacak, göçmek zorunda kalacaklar. Yani onun içinde yüzmüşler, balık tutmuşlar, hayvanlarını oradan suluyorlar, tarlalarını oradan suluyorlar. Bunların hiçbiri olmadığında insanlar oradan göçmek zorunda kalacaklar. Bu duyarlılığa sahip olması gerekiyor ne yazık ki Türkiye'nin genelinin. Yani şu anda çok bilinmiyor bu konular ve yeterince de açıklanmıyor.
Hı hı hı.
Tam ters yerlerden açıklamalar yapılıyor sürekli.
Şimdi Anadolu'da bir Anadolu'yu vermeyeceğiz adı altında bir yürüyüşten söz ettik.
Evet.
1 Mayıs günü de yürüyeceksiniz zannediyorum.
Evet, evet.
Şimdi o yürüyüşe katılmak isteyen olabilir. Çünkü 1 Mayıs'a katılıp bir şey demek isteyenler olabilir. Fakat hani hangi kortejde ne adına nasıl yer alacak bilmeyebilir insanlar. Belki bu kortej dikkatlerini çeker.
Yani biz sabah 1 Mayıs'ta sabah 10'da Şişli Camii'nin önündeki bahçede buluşacağız.
Nerede, nasıl buluşacaksınız? Hı hı. One Minute diye görürler herhalde, değil mi?
Evet, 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 tabii, tabii, tabii. Hem bayraklarımız hem pankartlarımız mutlaka görürler bizi. Dileyen bizimle yürüyebilir. Sonuç itibariyle bu bir dayanışma üzerine oluşmuş bir projedir.
Hı hı.
Zaten içinde hiçbir kurum yok. Yani hani parti yok, dernek yok, sendika yok. Fakat oradaki gönüllü arkadaşlarımız var. Aslında bir anlamda bileşeni çok. Ama sadece sürekli aydınlık için One Minute Karanlık adıyla devam edecek kampanya.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen bireysel katkılarla. Şu anda da yüzlerce gönüllüsü var. Her geçen günde bu gönüllüler artıyor. Ben 1 Mayıs'tan itibaren ışıkların açılıp söneceğine inanıyorum. Ve bu ülkenin vatandaşlarının tekrardan bir uyanış yaşayacağına inanıyorum. Tepki göstermemiz gereken şeyler var. Eğer bugün başkasının derdine tepki göstermezsek, yarın öbür gün bizim başımıza geldiğinde başkasından tepki göstermesini bekleme şansımız ve hakkımız olmaz. Dolayısıyla iyi paylaşmak lazım, iyi birleşmek lazım. Bir arada olmamızı engelleyecek hiçbir şey yok. Yani sonuç itibariyle ortak bir paydada buluşmak, birleşmek için büyük ayrılıklar gözlemlemek mümkün. Asıl olan aslında tek bir amaç üstünde birleşmek.
Bunun için söylenebilecek çok şey var. Yani özellikle antikapitalist duruş mesela ortak bir amaç olabilir. Birlik olmak ve mücadele etmek için.
Şimdi sözünü balla keseceğim ama bugün haber toplantısında bence Emin Çapa'nın üzerinde ekonomi editörümüz Emin Çapa'nın üzerinde durulmayan fakat çok önemli bir notu vardı. O da şu: IMF Başkanı demiş ki 5 yıl sonra çağ değişiyor. Nasıl değişiyor? Artık Çin dünyanın süper gücü olacak. 5 yıl sonra üstelik de hani 10 yıl, 11 yıl, 15 yıl önce ya da işte bilinmeyen bir vadede değil. 5 yıl sonra Amerikan çağı kapanacak. Şu ana kadar süper güç Amerika Birleşik Devletleri'nde Çin çağı başlayacak. Fakat ya bu gerçekten çok önemli her açıdan. Çünkü böyle bir ekonomik güç inanılmaz bir dolar ve altın rezervi var. Özellikle para rezervi olağanüstü rekorlar kırıyor, dolar rezervi. Onunla bağlı olarak müthiş bir askeri güç tabii ki. Hakikaten herkesin uzun uzadıya tartışması gereken şeyler. Yalnız bir konuda ben şunu düşünüyorum, ifade zamandan çalıyorum Kaan ama söylemek isterim. Amerika sadece ekonomisiyle süper güç olmadı bana göre. Kültürüyle, sanatıyla, yeme biçimiyle, evet, yarattığı tüketim alışkanlıkları vesaire ama esas olarak ülkeyi bir dünyanın cazibe merkezi haline getirdi. Bundan da bu konuda da kültür ve sanattan olağanüstü yararlandı. Bir Amerikan rüyası yarattı ve hem kendisi gördü, kendi toplumu hem gördürdü. Görüntüyü verelim arkadaşlar. Başbakan salona geliyor. Zannediyorum 1-2 dakikamız daha var. Çok hızlı akıtmayalım ama verelim Mehveş Evin'in yazısını. Şunu demek istiyorum deminden beri. Kültür ve sanat olmadan, toplumsal bilinç ya da birlik olmadan süper güç, ekonomi, askeri hiç fark etmez. Bugün Mehveş Evin bu yıkılan heykelin yanı sıra öyle bir örneğe yer vermiş ki Beat Kuşağı yazarı Burroughs'un bundan tam 50 yıl önce yayınlanan Yumuşak Makine adlı kitabı 2011 Ocağı'nda Türkçe'ye çevrildi. Ama o yazıdan da bir görebiliriz arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeterli. Fakat biliyorsunuz savcılığa gider, basın savcılığına gider kitaplar. O bir şeyler görmüş, Başbakanlık Muzur Kurulu'na göndermiş. Muzur Kurulu kitabı yasaklıyor. Yayın evine, Sel Yayıncılığa dava açıyor. Şu nedenle Gelişi güzel kaleme alınmıştan tutun da diyor ki Türk, kusura bakmayın, Türk halkının ar ve haya duygularına aykırı bulmuş kitabı. Hiçbir değer sistemini dikkate almayan disiplinsiz bir kitap demiş. Zaman zaman tarihi mitolojik unsurların yaşam tarzlarından örnekler vererek tarihi mitolojik yaşam tarzlarından gerçek dışı yorumlarda bulunduğunu söylemiş. Yani inanılır gibi değil gerçekten ve yasaklanmış. Bir heykelin başını kopartıyoruz, yıkıyoruz. Bir kitabı böyle bir gerekçeyle, 50 yıllık bir kitabı. Ben mesela bunlar için yürüyebilir miyim? Ahmet için, Nedim için, liseli gençler için ve bu kitap için 1 Mayıs'ta birlikte yürüyelim.
Tabii, tabii, tabii yani biz daha çok gündem yaratacağımızı ve gündeme alınması gereken çok konu olduğunu düşünüyoruz. Hepsini elimizden geldiğince işleyeceğiz ve hepsinde bir duyarlılık, bir bilinç oluşturmaya çalışacağız. Ben eminim ki bu bilinç yaygınlaştığında 12 Haziran'da sandık başına gidenlerin tercihleri daha farklılaşacaktır.
Ben bunun siyasi yanına mümkün olduğu kadar girmek istemiyorum çok açıkçası. Yani sandığa bakıp da bu şeylere
Varlık sebebimiz bu ama biraz.
tabii de yani ama bakıp da bir şeylerin değişeceğini ben hele böyle kısa zamanda düşünmüyorum ama en azından liseli gençlerin sesini duyurabilirseniz. Çünkü onların artık hakikaten kafaları karma karışık. En azından işte dediğim gibi nükleer mağdurlarının seslerini duyurabilirsek çok hakikaten amaca ulaşılmış olacak.
Yani HES'ler de çok önemli. Mesela hep su savaşları, su savaşları deniyor ama şu anda biz hiç savaşmadan sularımızı kaybettik mesela. Yani hani ve hani bu suların da önemli bir kısmını uluslararası şirketler alıyor. Almaya devam edecek. Bir süre sonra bence tamamını da uluslararası şirketler alacak. Ne oldu? Bizim sularımızın tamamı uluslararası şirketlerin eline geçmiş oldu. Yani hani sırf bu bile karşı durmak için ve hani oy verirken bir bilinçle oy vermek için önemli. Yani hani sırf bu sebep bile insana daha farklı davranma şeyleri doğurabilir sandık başında. Çünkü sonuç itibariyle bizim ihtiyacımız olan bir şey o ve hani uluslararası şirketlerin kontrolüne geçiyor 49 yıllığına. Ondan sonra zaten geri almak çok da mümkün olmayacak. Ve bu ve benzeri birçok sorun, yani Ahmet Şık'ın şu anda hala içeride olması mesela çok ciddi, çok önemli bir sorun. Yani bir an önce dışarıda olması lazım.
Çok, çok, çok.
Tabii ki sadece Ahmet Şık değil, yani Ahmet Şık özelinde konuşuyoruz ama tüm basın emekçileri için geçerli. Çin'i ve Bir ülke daha vardı, hatırlayamadım. Geçmişiz en sonunda <laughs> gazetecilerin içeride olması sorunuyla ilgili. İki katına çıkmış hatta.
Evet, her fırsatta selam gönderiyoruz. Birlikte gönderelim Ahmet Şık ve Nedim Şener'e, içerideki tutuklu meslektaşlarımıza ve aslında tabii adalet bekleyen herkese diyelim. Çok teşekkürler Kaan İşmen.
Ben teşekkür ederim.
Sürekli aydınlık için One Minute Karanlık kampanyasını konuştuk. Şimdi Başbakan'ın toplantısına gidiyoruz. Bakıyoruz, merakla bekliyoruz. Evet, çılgın proje neymiş? Çıldıracağız bugün. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.